Herkese merhabalar arkadaşlar. Ecrin'le Eğlence'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bomba bir bölüm. Bugünkü bölümümde, dünkü bölümde yanımda Ahmet Kans vardı. Bugünkü bölümdeki yanımda acaba kim olacak? Bu bölümde gerçekten eğleneceğiz. Ve karşınızda Elif Nur Kansu geliyor efendim. Evet, Elif merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Bugün Elif bizlere Brawl Stars oynayacak. Biz de ona bakacağız nasıl oynuyor. Brawl Stars'ı bilmeyenler için hemen araştırsınlar, sonra gelip bu videoyu hemen izlesinler. Artık bilmeyenler de yoktur herhalde.
Böyle bir oyun işte.
Şimdi evet. Şimdi hemen arka kameraya geçeceğiz ve Ecrin Eğlence'nin ikinci bölümünde Elif Nur'un Brawl Stars oynayışını izleyeceğiz. O zaman hemen geçelim. Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi Elif küçük tabletiyle bize gelmiş ve Brawl Stars'a başlıyor efendim. Pür dikkat onu izliyoruz. Bo karakterini seçmiş. Tek hesaplaşma modunda savaşıyor. Şu an bir yük aldı. Kutu açıp. <clears throat> Çok yaşayın Elif Hanım. Çok yaşayın. Çok yaşayın.
Ay.
Çok yaşayın Elif Hanım. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Çünkü bir salgın var değil mi? Evet, Elif iki yükle devam ediyor oyununa. Ama üçüncü yükü alabilecek mi? Ve aldı. Bravo. Bakalım sizler için kaçıncı olacak Elif? Elif tüm hızıyla oyununa devam ediyor. Bu hesaplaşmaya, yani ama çöl hesaplaşmaya gerçekten uygun bir karakter olduğu için Elif çok doğru bir seçim yaptı.
Evet, Rosa Nita'yı öldürdü. Şu an Rosa Elif'e doğru geliyor ve Rosa Elif'i öldürdü. Elif dördüncü oldu. 5 kupa kazandı bu oyla birlikte. Şimdi eğer isterseniz ben de bir el atacağım. Evet. Şimdi o zaman geçelim. Evet. Ben de bu karakteriyle oynamak istiyorum. Ben birazcık kötü oynayabilirim. Hızlıca oynayacağım. Çünkü süremiz azalıyor.
Şu an video 2 dakika. Doğru 3 dakikaya doğru gidiyor.
Yani o yüzden hemen hızlıca ölebilirim. Hatta biz burada keselim, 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 keselim.
Kes.
Evet sayın seyirciler, Ecrin'le Eğlence'nin bu bölümünde yanımda Elif Nur Kansu vardı. Kendisi benim kardeşim olur. Ve daha da çok çok konuklar da gelecek. Beklemede kalın. Yüzünüz gözükmüyor Elif Hanım. <laughs> Ne kadar da komiksiniz. <laughs> Evet. Ecrin Eğlence'nin bölümlerinin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.